Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Grow the Bike Brezilya oynayacağız. Böyle bisikletler var, biz bunu oynayacağız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bisikletimizi sürüyoruz. Oo. Babaanneme gidin dedi anne. Evet, ilerliyoruz. Haydi, çok hızlı gidiyorum. Evet, gidiyoruz şimdi. Evet, gideceğiz birazcık daha. Alçaldık vallahi. Gidiyorum. Oo, şuradan çıkabilir miyiz? Hadi çıkardık. Evet, gidiyoruz şimdi. Şuradan da çıkar inşallah. Oo, ön kaldırdık da çıkmıyor ya. Evet, gidiyoruz. Abi kim kornaya basıyor ya? Ha, adamlar kornaya basıyormuş da basmayın artık, yeter ama. Hemen şuradan gidiyoruz. Şuraya girebiliriz. Girdik, devam. Go go go. Oo. Oha.
Sevgili dinleyenlerimiz, Bediye Akartürk türküyü seslendirirken arada bir de Hüma türküyü seslendirdi.
Ben şurada galiba bisiklet modası Oo.
Bir Erzurum türküsüydü. Erzurum yöresine ait bir uzun havaydı. Şimdi yine yüreğimizi dağlayacak bir türküyle devam ediyoruz.
Hemen şuraya girelim.
Manisa türkülerinden birini Cengiz Özkan seslendiriyor.
Evet.
Muzaffer Sarısözen'in derlediği Kırmızı Buğday Ayrılmıyor Sezinden.
Aa, boyadık. Benzinli oldu artık. Evet, benzinliğe dönüştürdük.
Evet, videoyu burada bitiriyorum. Bay bay.